Başlıkta osuruk kelimesini görüp takıldıysanız hemen söyleyelim. Çok daha bilimsel bir konudan söz edeceğiz. Tabi osuruktan da söz edeceğiz. Çünkü osuruk küresel iklim değişikliğini besliyor, gazlıyor. Nasıl mı? 2024'ün Mart ayının başında bir SpaceX roketi uzaya fırlatıldı ve yörüngeye bir uydu yerleştirdi. Uydu Harvard Üniversitesi tarafından tasarlandı ve Amerikan Çevre Savunma Fonu EDF, Environmental Defense Fund tarafından finanse ediliyor. 88 milyon dolara mal olan bu uydunun adı MethaneSAT. Görevi ise yer küreyi taramak ve sahip olduğu spektrometre aracılığıyla dünyanın neresinde ne kadar metan gazı salgılandığını tespit edip haritalamak. Güzel haberler okuduğumuzda Türkiye'de güzel şeyler de oluyor diyoruz ya, artık bu küresel çapta da uygulanabilir bir durum. Artık dünyaya ilişkin güzel bir şey okuduğumuzda dünyada güzel şeyler de oluyor diyoruz. Çünkü felaketlerden başımızı kaldıramıyoruz. MethaneSAT uydusunun fırlatılışı da bana göre işte böyle dünyada güzel şeyler de oluyor dedirtecek cinsten bir gelişme. Ancak Türkiye'de hiçbir yayın organı bu haberi görüp de Türkiye'deki okuyuculara ulaştırmayı tercih etmedi. Ben MethaneSAT uydusundan New York Times aracılığıyla haberdar oldum ve sizi de haberdar etmek istedim. Metan adını duyduğumuz bir gaz aslında ama tam olarak ne olduğunu pek bilmiyoruz. Karbondioksit gibi metan da bir sera gazı ve sanayi üretiminin bir çıktısı olduğu gibi doğal süreçler tarafından da üretiliyor. CH4 olarak biliniyor ve bir karbon atomuna bağlı 4 hidrojen atomundan oluşan bir molekül formuna sahip. Evlerimizde kullandığımız doğal gazın da %70 ila 90'ı metandan oluşuyor. Yani aslında yemek yapmak için, ısınmak için metan gazını yakıyoruz. Şimdi osuruk konusuna gelelim isterseniz. Metan gazını memeli canlılar da üretiyor. Nasıl mı? Evet. Osurukla efendim, osurduğumuzda çıkan gazın belli bir bölümü, kayda değer bir bölümü metan gazından oluşuyor. Ama biliyorsunuz osuruğumuz doğal gaz gibi kokmuyor. Osuruğumuz daha başka türlü kokuyor. O kokuyu verense az miktarda osuruk bileşkesinde bulunan hidrojen sülfür gazı. Ama elbette MethaneSAT uydusu insanların nerede ne kadar osurduğunu değil, daha kütlesel boyutta metan gazının nerede ve nasıl salgılandığını araştıracak. Bilim insanları MethaneSAT'ın bir yıl içinde yayınlanmaya başlanacak verilerine ilişkin olarak uçurumun kenarından aşağı bakmak diyorlar. Çünkü ortalama sıcaklığın artışıyla insan dahil tüm canlıların felaketine yol açacak olan iklim değişikliğine yol açan karbon bileşenli gazlar içerisinde metan, karbondioksitten sonra ikinci sırada bulunuyor.
İklim gündeminde ise kömür ve akaryakıt tüketiminin çıktısı olan gazlara daha fazla odaklanıldığı için metan daha az konuşuluyor. Bilimsel olarak, bilimsel bilimsel böyle entel entel dinlerken şu soru aklınıza gelmiş olabilir. Ya bu adam bunları anlatıyor da peki osurmayacak mıyız? Küresel ısınma var diye, daha doğrusu ortalama sıcaklık artıyor diye. Tabii ki osuracağız. Osurmaya devam edeceğiz. Bunu yapmak zorundayız. Zaten canlıların doğal olarak ürettikleri metan, yani osuruktan ürettiğimiz bizim ve diğer canlıların metan gazı ve diğer doğal şekillerde ortaya çıkan metan gazı bütün metan salınımının aşağı yukarı %35, %40'ını oluşturuyor. David Wallace Wells'in tam adıyla New York Times gazetesinde geçtiğimiz hafta yayınlanan görüş bölümünde yayınlanan makalesine göre. Ekonomi gazetesinde de geçtiğimiz hafta Didem Eryar Ünlü imzasıyla çıkan haberde Paris İklim Anlaşması'ndaki hedeflerin tutturulabilmesi için 2030 yılına kadar dünyada metan salınımının %75 oranında azaltılması gerektiği ifade edildi. Küresel iklim değişikliğiyle mücadelede metana öncelik vermek çok daha mantıklı. Çünkü metan salınımını ve mevcut metan yoğunluğunu tez elden azaltmak diğer karbon bileşenli gazları azaltmaktan çok daha kolay ve hızlı. Bu iklim savaşında ilk darbeyi metana vurmak insanoğluna savaşın başlangıcında çok ciddi bir mevzi kazandırabilir. Durum bunu gösteriyor. Hoşça kalın.